Bakalım yemeklerimi beğenecek misiniz kızlar?
Hayır, yemeği sen dağıt.
Beğenmeyip de ne yapacaklar canım? Restoranda yiyecek halleri yok ya. Bırak bırak, ben dağıtırım. Bu ne böyle çok koymuşsun. Yeter. Ver.
Evet, afiyet olsun. Kızlar, odanızı beğendiniz mi?
Aslında... Evet amcacığım.
Sevdiniz yani.
Evet, burayı çok sevdik.
Mesele yok o zaman.
Niye susturdun beni? Doğruyu söyleyecektim ben. Hem oda tam bir... Şimdi yeri zamanı değil ama... O odada kalmamız daha büyük ayıp. Tamam Leyla, sus artık.
Ne kaynatıyorsunuz bakayım siz orada öyle?
Diyorum ki amca. Leyla diyor ki yemeği çok beğenmiş, biraz daha isteyecekmiş ama çekiniyormuş.
Hiç öyle şey olur mu çocuklar? İsteyin tabii. Değil mi Aslı'cığım?
Ay tabii canım tabii, yesinler zıkkımın kökünü yiyeyim.
Bir şey mi dedin hayatım?
Ay yok canım, yesinler dedim. Tam gelişme çağında yavrucaklar. Değil mi? Şimdi yemeyip ne zaman yiyecekler hayatım? Ver canım, koyayım biraz daha. Ver. Siz de isterseniz söyleyin, tamam mı canlarım benim? Buyur, afiyet olsun. İster misin sen de canım?
Yok, teşekkür.
Ah yengesinin canı canı canı. Hadi bakalım, afiyet olsun.
Anne! Ben bu Aslı Hanım'la kızına uyuz oluyorum.
Öyle konuşma bakayım. O bizim patronumuz.
Ya olmaz olsun öyle patron ya. Görmüyor musun kızlara nasıl davranıyor?
Güzel oğlum benim. Ben kendimi bildim bileli bu evdeyim. Ekrem Bey'in babası Saadettin Bey zamanında bizimle her şeyi paylaşırdı. Alçak gönüllü adamdı, nur içinde yatsın.
Anne, zaten Ekrem Bey'de bir sıkıntı yok ki. Ne zaman o kadınla kızı geldi bizim de huzurumuz kaçtı ya.
Şşt! Buna da şükür, buna da şükür.
Anne, gitsin o küçücük kızlara baksın da hanımefendi nasıl olunur görsün ya.
Hah. Alçalt bakayım sesini, sen bir beyefendisin.
Ben şoförüm anne.
Benim şoför olup da beyefendi olan çok tanıdığım var. Ne iş yaparsan yap, ne kadar zengin olursan ol, önce iyi biri ol.
Anne, sen bunları git de o cadıyla kızını anlat ya. Zaten kızlar bu yaşta anasız babasız kalmışlar. O küçük cadı bunları harcayacak burada, biliyorum ben.
Ah, zavallı talihsiz yavrucaklar. Allah'ım, önce şu yavrucaklara, sonra da keçilerime mukayyet ol. Üç kurban sana. Hadi iç ye, ye, hadi.
Doydum.
Oh!